Merhaba İyi Gelecek Elçileri. Bugün sizlerle orkide bakımları ile ilgili konuşacağız. Öncelikle isterseniz orkidelerimizin saksı seçimlerinden bahsedelim. Orkideleri satın aldığımızda bu şekilde şeffaf saksılar içerisinde gelir. Bunun nedeni ise orkidelerimizin asıl ışık almasını istediğimiz yerleri yaprakları veya çiçekleri değil kökleri olmasıdır. Siz de orkidelerinizi porselen bir saksının içine oturtmak yerine gene şeffaf bir saksıyla veya cam bir saksıyla büyütmeyi tercih etmelisiniz. Orkidelerinizin bir diğer özelliği de toprağa dikmememizdir. Bunun da nedeni ise gene köklerin ışık almasını istememiz. Orkide toprağından bahsederken önemli olan şey bu şekilde ağaç kabuklarının tane şekilde olmasıdır. Bunların bazen torf veya daha ufalanmış şekilde olanları bitki köklerini kapatacağı için istediğimiz köklerin ışık almasını engellemiş oluruz. Bu yüzden mutlaka bir şeffaf saksıda olması ve ağaç kabuğuna dikili olması önemlidir. Orkidelerin sulama periyotlarına gelecek olursak. Öncelikle orkideler çok fazla sudan hoşlanmazlar. Islak toprağı değil, nemli toprağı tercih ederler. Bunu da bitkilerinizi üstten sulayıp ağaç kabuklarının rengi daha koyu bir şekle ulaştığı zaman bunların kurumasını bekleyerek oluşturmalısınız. Sulama yaparken su dolu bir kaseye bitkimizi oturtup su çekmesini beklemek yerine üstten sulama yapıp fazla suyun tahliyesini yapmasını beklememiz ve tabakta mutlaka fazla suyu bulundurmamamız önemlidir. Orkidelerimizin sulama periyotlarını oluştururken bitkimizin toprak nemini kaybetmesini beklemeliyiz. Böylelikle hem bitkilerin köklerini çürütmekten hem de yaprak ve çiçek gelişimlerini geriletmeyiz. Ve bir diğer konu ise orkidelerimizi iç mekanda nasıl bir yerde tutmalıyız? Öncelikle orkideler doğrudan güneş ışıklarından hoşlanmazlar. Evinizin aydınlık, doğrudan güneş almayan ama bunun yanı sıra da hava sirkülasyonunun çok yoğun olmadığı bir noktada tutmanız önemlidir. Ve bunun yanı sıra orkidelerinizin etrafında nemi yükseltecek olan makinelerden kullanmanız orkidelerinizin yeni yavru ve çiçek oluşumlarını da güçlendirecektir. Orkidelerinize daha iyi bakmak için önemli olan püf noktalardan bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.